Adım Şebnem. yirmi altı yaşındayım. Çok uzatmadan konuya geçmek istiyorum. Evliliğimizin ilk gününü hala dün gibi hatırlıyorum. O sabah, elim titreyerek duvağımı takarken aynadaki yansımamın arkasında annemi gördüm. Gözleri doluydu ama gülümsüyordu. "Hadi kızım, yeni hayatına adım atıyorsun," dedi. İçim karmakarışıktı. Hem sevinç, hem korku, hem de garip bir huzur. Sanki her şey tam olması gerektiği gibiydi. Kocamla birbirimizi severek evlenmiştik. Zorla değil, görücü usulü değil. Gerçekten birbirimizi istemiştik. O, sakin ve anlayışlı bir adamdı. Her sabah kahvesini sade içer, işten geldiğinde önce ayakkabılarını düzgünce kapının yanına dizerdi. Küçük şeylere önem verirdi. Ben de ona, "Birlikte büyüyeceğiz," derdik. Çünkü hayatımızın başında, elimizde koca bir umut vardı. Evliliğimizin ilk aylarında her şey kusursuz gibiydi. Yeni bir eve taşındık, üç katlı bir apartmanın ikinci katına. Evin duvarları taze boyanın kokusunu hala taşıyordu. İlk gün, perdeleri birlikte astık. Ben bir yandan kahkahalarla yanlış ölçü aldığımı söylüyor, o da gülerek tabureyi çekip, "Boş ver, önemli olan senin keyfin," diyordu. Akşam olduğunda yorgunluktan koltukta yan yana sızıp kalmıştık. Uyanınca perde aralığından sabahın ışığı yüzüme vurmuştu. İşte o an, işte burası bizim evimiz, demiştim içimden. Ailemle, kayınvalidemle, kayınbiraderimle aramda ilk başta gayet iyiydi. Kocamın kız kardeşi biraz mesafeliydi ama ben bunu, herkesin huyu farklıdır, diye düşündüm. Evliliğin başında zaten her şeye iyi niyetle bakıyorsun, biri ters bir şey söylese bile, o da yorgundur, canı sıkkındır, deyip geçiyorsun. Ben de öyle yaptım. Zamanla hayatımız kendi rutinine oturdu. Sabahları kocam işe giderken bana, kahvaltıyı birlikte yapalım mı, derdi. Bazen onun gömleğini ütülerken bir yandan içimden dua ederdim. Allah'ım, bu düzen bozulmasın, bu mutluluk hep sürsün. Akşamları birlikte yemek yapardık. O soğan doğrar, ben tencereye domatesi eklerdim. Yemek bitince televizyon karşısında oturur, planlar yapardık. İki yıl sonra belki bir bebek olur, sonra belki bahçeli bir eve geçeriz, derdi. O anlar öyle sıcaktı ki, insan gerçekten hep öyle yaşayacağını sanıyor. Ama işte, zaman dediğin şey, sessizce değiştiriyor her şeyi. Bir yıl geçti, iki yıl geçti.
Biz hala çocuk sahibi olamıyorduk. Başta çok dert etmedik. Olur zamanı gelince, dedik. Doktorlara gittik, tahliller yaptırdık. İkimizin de ciddi bir sorunu yoktu. Ama çevre yavaş yavaş konuşmaya başladı. Hadi artık bebek bekliyoruz, diyen sesler çoğaldı. Ben gülümsüyordum ama her soru içime bir taş gibi oturuyordu. Özellikle de kocamın kız kardeşi her seferinde, belki de nasip değildir. Abim çok iyi biridir ama bazı kadınlar, işte, olmuyor, dediğinde kanım donuyordu. Kocam o cümleleri duymuyordu bile. Çünkü onun gözünde hala bendim, evinin kadını. Ama ben, o bakışlarda bir şeylerin yavaş yavaş değiştiğini hissediyordum. O farkında değildi ama ben geceleri uzun uzun dua ederken içimden bir ses, bu kadar huzur fazla sürdü, bir şeyler değişecek, diyordu. Ne yazık ki haklıymışım. Ama o günlerde bunların hiçbirini bilmiyordum. O zamanlar tek derdim, evimin duvarına yeni bir tablo asmak ya da akşam yemeğine ne pişireceğimdi. Kader, çok sessiz geliyordu, kapıyı bile çalmadan. Her şey bir anda olmadı. Korku, filmlerdeki gibi aniden kapıyı çalıp girmezmiş meğer, yavaş yavaş sızarmış içeriye, fark etmeden. Bizim evde de öyle oldu. İlk fark ettiğim şey, sessizlikti. Ev sanki nefes almaz olmuştu. Normalde mutfaktan gelen buzdolabı sesi, sokağın köşesindeki çocukların kahkahaları, kapı aralığından süzülen araba uğultusu, hepsi birer birer kayboldu. Bir sabah kahvaltı hazırlarken fark ettim bunu. Radyo açık olmasına rağmen, ses boğuk geliyordu. Yumurtayı tavaya kırdım. Cız, sesi çıkmadı. O kadar saçma bir an ki, kendi kendime, herhalde yorgunum, dedim. Geçtim. Sonra eşyalar yer değiştirmeye başladı. Bir gün anahtarımı mutfağa koyup çıktım, döndüğümde sehpanın üzerinde buldum. Başta, unutkanlık işte, diye geçiştirdim. Ama aynı gün içinde üç kez daha oldu. Kocama anlattım, sen zaten dalgınsındır, deyip güldü. Ama ben o kadar eminim ki, kendi elimle koyduğum şeyi başka yerde buluyordum. Geceleri ise uykuya dalamaz oldum. Bir ses vardı, ne fısıltı, ne uğultu tam olarak. Sanki birisi nefes alıyordu, burnumun ucunda. Kafamı yastığa bastırıyor, hayal gücün azıttı, diyordum. Ama bir gece o nefesin gerçekten kulağımın dibinde olduğunu hissettim. Donup kaldım. Gözlerimi kapadım, nefes bile almadım. O kadar korktum ki sabaha kadar ışığı kapatamadım. Ertesi sabah gözüm şişmişti, moralim yerlerdeydi. Kahvaltı hazırlarken elimden bardak kaydı. Yere düştü, paramparça oldu.
O an içeriden biri, "Aman dikkat et," dedi. Ama evde kimse yoktu. Elim ayağım buz kesti. Sonraki günlerde küçük küçük başka şeyler de olmaya başladı. Perdeler kendi kendine dalgalanıyordu. Oysa cam kapalıydı. Mutfakta su kaynarken ocağın altı sönüyordu. Banyoda aynada buharla, "Git" yazısını gördüğümde artık kendimi kandıramadım. Bu evde yalnız değildim. Kocama anlattım. Önce dinledi, sonra başını eğdi. "Bak," dedi, "çocuk meselesi seni yıprattı. Her şeyi kafanda büyütüyorsun." Belki haklıydı. Belki de gerçekten yorgundum. Ama o gece, uykumun arasında bir fısıltı duydum. "Sen burada uzun kalamayacaksın." O sesi ben uydurmadım. Çünkü aynı anda pencereden içeriye bir esinti girdi ve duvardaki fotoğrafımız yere düştü, çerçeve tam ortadan ikiye ayrıldı. O günden sonra, ev bana ev gibi gelmedi. Sanki her köşesinde beni izleyen biri vardı. Görünmez ama nefes alan biri. Bir evin duvarları bazen çatlamadan da dağılır. Bizimkisi de öyleydi. Bir sabah kalktım, salonda bir tuhaflık vardı. Hava ağırdı, sanki kimse nefes almıyordu. Perdeleri araladım, dışarısı güneşliydi ama evin içi karanlık kalmıştı. Birkaç saniye sonra fark ettim. Duvarın köşesinden ince bir çatlak geçiyordu. Küçücük bir şeydi ama gözümü alamadım. O çizgiye bakarken içimden bir ses, "Bu çatlak sadece duvarda değil," dedi. O dönem kocamla sık sık tartışmaya başladık. Sebepsiz yere sinirleniyor, eskiden güldüğümüz şeylere bile ters tepki veriyordu. Bir gün mutfakta sadece tuzu fazla kaçırdım diye elindeki çatalı masaya öyle bir vurdu ki, ses hala kulağımda. Bana dönüp, "Sen de artık hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun," dedi. Bu cümleyi daha önce ondan hiç duymamıştım. Sonra garip bir şey fark ettim. O sinirlenmeden önce, evin içi birden buz kesiyordu. Gerçekten, hava soğuyordu. Bazen televizyon kendi kendine kapanıyor, bazen lambalar titriyordu. Bir defasında gece uyandım, o yanımda değildi. Mutfaktan hışır hışır sesler geliyordu. Gidip baktım, karanlıkta tek başına oturmuş, duvara boş boş bakıyordu. Yanına gidip, "İyi misin?" dedim. Bana döndü, gözleri bomboştu. "Bu evde bir şey var," dedi. "Beni sürekli çağırıyor." O an ürperdim. Sabah olduğunda hiçbir şey hatırlamıyordu. Artık ben de değişiyordum. Aynaya baktığımda kendimi tanıyamaz olmuştum. Göz altlarım kararmıştı, yüzüm solgundu. Evde her adım attığımda arkamdan biri yürüyormuş gibi hissediyordum. Bazen gerçekten ayak sesleri duyuyordum, bazen mutfak kapısı kendi kendine kapanıyordu. Bir keresinde, banyoda saçlarımı tararken fırçanın dişlerine birkaç tel siyah, yanık gibi kokan saç dolanmış buldum.
Benim saçım kahverengiydi. O gün kocamın kız kardeşi geldi. Kapıdan girer girmez göz göze geldik. Bana öyle bir baktı ki, sanki gözlerimin içine değil, içimdeki korkuya bakıyordu. Yüzünde sinsi bir gülümseme vardı. "Ablam," dedi, "evinizin havası biraz ağır olmuş. Hiç hoca falan çağırmadınız mı?" Sesi tatlıydı ama kelimeleri diken gibiydi. Ne diyeceğimi bilemedim. O gittikten sonra evin içinde tuhaf kokular dolaşmaya başladı. Yanık ot gibi, küf gibi, bir de sanki toprak kokusu. Bir sabah yastığımın altında kurumuş toprak parçaları buldum. Ellerim titreyerek kocama gösterdim. "Bu nedir?" dedim. O başını çevirdi. "Saçmalama, balkondan gelmiştir," dedi. Ama o balkonda ne toprak vardı, ne saksı. Her geçen gün evin içindeki gerginlik büyüdü. Ben sessiz kaldıkça o daha çok bağırıyor. O bağırdıkça ben daha çok içine kapanıyordum. Bir akşam, artık dayanamayıp ağlayarak, "Biz değiştik," dedim. "Bir şey bizi değiştiriyor." O an bir rüzgar esti, camlar zangırdadı. Perde bir anda yukarı savruldu. İkimiz de donduk kaldık. Ve o an, bir ses duydum, fısıltı gibi ama çok netti. "Seni ondan alacağım." Kocam hiçbir şey duymadı. Ama o gece uyumadı, ben de uyuyamadım. Sabah olduğunda göz altlarımız morarmış, sesimiz kısılmıştı. Evin içinde hala o soğuk vardı ama artık ben biliyordum. Bu evin içinde bir insan nefesi değil, bir nefret dolaşıyordu. O dönem artık ne uykum kalmıştı, ne huzurum. Evde günler birbirine karışıyordu. Sabah mı akşam mı anlamıyordum. Yemek yapmıyor, perdeleri açmıyordum. Bazen sabaha kadar salonda oturuyor, duvardaki gölgelere bakıyordum. Birkaç kez kocamın yanına gidip, bizi biri istemiyor, dedim. Baksana, evde sürekli bir şeyler oluyor. Ama o her seferinde aynı cümleyi söyledi. Senin hayal gücün fazla. İçimdeki sesse hiç susmuyordu. Geceleri fısıltılar artıyor, bazen kendi adımı duyuyordum. Zehra, diye uzayan bir ses. Bir gece öyle bir kabus gördüm ki, sabah boğazımda tırnak izleriyle uyandım. Aynada gördüğümde dizlerimin bağı çözüldü. Artık delireceğimi düşünüyordum. Bir gün, alt komşum Şerife abla kapıyı çaldı. Yorgun halimi görünce, "Kızım, senin yüzün bembeyaz olmuş. Bir şey mi oldu?" dedi. Dayanamadım, her şeyi anlattım. Bir süre sessizce dinledi, sonra sesi alçaldı. "Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Görümcen geçenlerde bir hocaya gitmiş. Duymadın mı?" "Ne hocası?" dedim. "Bilmem, bizim mahalledeki birine. Duyanlar, birine büyü yaptırmış, diyor. Hani seninle pek geçinemez ya." O an kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Sanki biri tüm parçaları önüme koymuştu.
Bütün o gariplikler, kavgalar, soğuyan hava, kabuslar, hepsi bir zincirin halkalarıymış. Ve zincirin ucunda, beni istemeyen bir el varmış. Ağlayarak o gün bir hocaya gittim. Yaşlı, sessiz bir adamdı. Elime bakmadan önce sadece adımı sordu. Zehra, dedim. Bir an gözlerini kapadı, sonra derin bir nefes aldı. Ayırma büyüsü yapılmış size. Bir kadın yaptırmış. Kim olduğunu söylemem doğru olmaz. Zaten büyü tam tutmamış. Büyüyü yapan kişi acemi olabilir. O an ağlamamak için dudaklarımı ısırdım. Ne yapmam lazım, dedim. Sabredeceksin, dedi. Evini sirkeli suyla temizleyeceksin. Dualarını okuyacaksın. Ben sana bir muska vereceğim. Onu da evin bir yerine koyacaksın. Ama en önemlisi, korkmayacaksın. Çünkü korku, büyünün en güçlü kapısıdır. Eve döndüm. Elime Kur'an'ı alıp saatlerce okudum. O an bir şey oldu. Lambalar bir anlık parladı, sonra sanki evin içinden bir uğultu yükseldi. Perdeler dalgalandı, duvardaki o çatlak bir anda çat diye genişledi. Kalbim deli gibi atıyordu. Ama devam ettim. Ne yaparsan yap, ben buradayım, dedim. Sesim titredi ama geri adım atmadım. O gece ilk kez kabus görmedim. Sabah olduğunda evdeki hava daha aydınlıktı. Kuş sesi bile daha belirgindi. Sanki yıllardır ilk defa nefes aldım. Ama içimde hala bir sızı vardı. Çünkü biliyordum. O kötülüğü yapan yabancı biri değildi. Her ne kadar hoca söylemese de ben biliyordum. O, kocamın kız kardeşiydi. Ve beni yok etmeye çalışırken, aslında abisinin hayatını da karartmıştı. O geceyi hiç unutamam, yine Kur'an okuyordum. Duayı bitirdiğimde evde bir sessizlik oldu. Ne uğultu kaldı, ne o boğucu hava. Sanki biri pencereleri açmış da içeriye yepyeni bir nefes dolmuş gibiydi. Güneş doğarken elimdeki Kur'an'ı kalbime bastırdım. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülüyordu ama bu kez korkudan değil, rahatlamadan ağlıyordum. Ertesi gün, evi baştan aşağı temizledim. Dolapları boşalttım, halıları silkeledim, her köşeye su serperek dua okudum. Bir ara perdeleri yıkarken bir iğne buldum. Yastığımın kenarına gizlenmiş, siyah iplikle sarılmış bir iğne. Ellerim titredi ama korkmadım. Onu alıp yaktım. Alevler sönene kadar içimden sadece bir cümle geçti. Bana kötülük edenin kötülüğü kendine dönsün. Günler geçtikçe evin havası değişti. Artık ışık her sabah içeri daha rahat giriyordu. O soğukluk yoktu. Kocam da yavaş yavaş eski haline dönmeye başladı. Önce sessizdi, utanır gibiydi. Bir sabah kahvaltıda gözlerime baktı ve sadece şunu söyledi. Ben sana inanmadım. Affet beni.
Cevap veremedim, boğazım düğümlendi. Ama içimden, önemli değil, dedim. Çünkü zaten affetmiştim. Ben o karanlığın içinden geçerken, asıl düşmanımın korku olduğunu anlamıştım. Korkuyu yendikten sonra, kimsenin büyüsü bana işlemiyordu artık. Zamanla yeniden toparlandık. Çocuk hala olmadı ama artık bunun eksiklik değil, nasip meselesi olduğunu öğrendim. Evimiz küçük ama huzurlu bir yer haline geldi. Geceleri sessiz ama güzel bir sessizlik. Hani bazen radyodan hafif bir müzik gelir de insanın içi ferahlar ya, öyle bir sessizlik. Görümcemi de bir daha görmedim. En son kocamla kavga edip küsmüşlerdi. Ama içimden ne kin, ne nefret kaldı. Sadece dua ettim. Allah onu affetsin, çünkü ben affettim. Şimdi bazen o günleri hatırlıyorum. Bir fincan çayımı alıp pencerenin önünde oturuyorum. Duvardaki o eski çatlağa bakıyorum. Hala orada ama artık beni korkutmuyor. O çatlak bana her şeyi hatırlatıyor. Korkuyu, ihaneti, sabrı ve sonunda gelen huzuru. Bir zamanlar karanlığa gömüldüm. Ama öğrendim ki, insanın içindeki ışık söndürülmediği sürece, hiçbir büyü, hiçbir kötülük kalıcı olamaz. Benim ışığım sönmedi. Ve o yüzden, ben hala buradayım.